Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 19 Şubat 2025'te başlayacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Süzgeçli katlanır kesim matı 90 lira. Metal Tex'ten kanatlı köşe süzgeci 400 lira. Rotomac manuel mutfak robotu 900 lira. İpli manuel doğrayıcı rondo 159 lira. Tepsi 289 lira. Dantel desenli tepsi 149 lira. Novo esnek kesim matı 40 lira. İkili kesim panosu 119 lira. İkili konik kova 379 lira. Papatya meyvelik 279 lira. Saklama kabı 80 lira. 0.85 litrelik saklama kabı 50 lira. Üçlü buzdolabı organizeri 129 lira. Mantı kalıbı çeşitleri 70 lira. İçli köfte aparatı 90 lira. Espresso bardağı 15 lira. Dip boyalı kahve yanı su bardağı altılı olarak 149 lira. Ekose masa örtüsü 80 lira. Şeffaf narenciye sıkacağı 60 lira. Patates ezici daire veya zikzak seçenek 50 lira. Vakumlu cam saklama kabı 53 lira. Sapan soyacak veya yan soyacak 20 lira. Su pompası 60 lira. Sprey yağlık 80 lira. Çelik kızartma kevgiri 80 lira. Alpina'dan beyaz ankastre set 7000 lira. Sinbo marka mikser seti 1200 lira. Cam su ısıtıcı 549 lira. Lucio el blender seti 1800 lira. Mistos ızgara ve tost makinesi 1500 lira. Tea Blend çay makinesi 1300 lira. Eko çay bardağı altılı 179 lira. Üçlü Rhine meşrubat bardağı 70 lira. Üçlü Rhine su bardağı 70 lira. Dörtlü sufle kabı sırlı 43 lira. Altılı porsiyonluk güveç sırlı 70 lira.
El yapımı güveç orta boy 100 lira. Lüsterli cam vazo 200 lira. Borosilikat altılı kulplu çay bardağı seti 200 lira. Patisseriye kapaklı servis tabağı 300 lira. Casablanca bardak 18 lira. Rhein su bardağı üçlü olarak 60 lira. Galaksi desenli kapaklı kase üçlü 159 lira. Çelik termos 400 lira. Paslanmaz çelik süzgeç 169 lira. Büyük boy valiz 900 lira. Orta boy valiz 800 lira. Kabin boy valiz 600 lira. MasterChef Toastmaster tost makinesi 2600 lira. Beyaz veya siyah mini fırın 2200 lira. MasterChef Tea Master çelik çaycı 1600 lira. MasterChef'ten kettle 729 lira. Közde Türk kahvesi makinesi 1000 lira. Elektrikli cezve 259 lira. Samsung marka 23 litre mikrodalga fırın 4849 lira. 1400 devir 11 kilogram veya 6 kilogram kurutmalı çamaşır makinesi 38.500 lira. Samsung'dan 4 programlı bulaşık makinesi 18.000 lira. Samsung No Frost buzdolabı 33.800 lira.